Her padişahın şeyhi olmayabilir. Bence yok. Ama bu şu anlama gelmez. Yani Osmanlı döneminde başından sonuna, yani ilk padişahtan son padişaha varıncaya kadar güçlü bir tasavvuf kültürü var ve iktidarın çevresinde bir şekilde sufi yapılanmalar var. O tarikat ya da bu tarikat şeklinde var.
Kesinlikle.
Ama bu her padişahın sufi olduğu anlamına gelmiyor.
Yani kılıç kuşanıyorlar bazılarının elinden
Şimdi burada Hünkâr Şeyhi kavramı,
Evet, evet.
malumunuz.
Hünkâr Şeyhi kavramını açıklamamız gerekiyor herhalde.
Aziz Mahmud Hüdayi işte. Buyurun, buyurun.
Tarih kitaplarında çokça geçiyor. Hünkâr Şeyhi, işte Mühimme defterlerinde, Filori defterlerinde. Hünkâr Şeyhi kavramını hocam ben tarihçilerin yanlış anladığını düşünüyorum. Yani şöyle, yani burada o bir tür yaşam koçu gibi düşünebiliriz Hünkâr Şeyhi'ni.
Nasıl anlıyorlar ve nedir mesela?
Her padişahın, az önce başlamıştık yarım kaldı. İnsan, halifetullah, zahir padişahlığı, batın padişahlığı, bu nizam-ı alem için gerekli bu çünkü. Bizim tasavvuf kültürümüzün dinle beraber örülü olduğunu söylemiştim. Türk İslam devletleri adı ne olursa olsun hep bu zihniyete sahip. Eserlerin çoğuna bu yansıyor. Kutadgu Bilig'de var. Odgurmuş tipini hatırlayalım değil mi? Yani ta Karahanlılar'da filan.
Ağsakal ya da bilgi her zaman vardır.
Yani Saltukname'ye bakın. Ya inanılmaz bir şey. Evliya Çelebi'ye bakın. Seyahatname'de mesela. Meslek esnaflarını sayarken her tarikatın piri gibi meslek pirlerinden bahsediyor. Çok benzer yapılanmalar. Loncalar aynı şekilde. Yani kültürel anlamda tasavvufun yapılan yani inanılmaz derecede bir hayırlı hizmetleri oluyor bu noktada. Şimdi burada padişahtan derviş olmuyor. Hünkâr şeyhi oluyor. Yani her padişah bir hünkâr şeyhi atıyor kendine. Neden? Çünkü manevi anlamda devrindeki kamil kişiyi, batın padişahını aramaya çalışıyor ki kendini hizaya çeksin. Yani devletin dini bu anlamda adalet aslında bütününde.
Adalet.
Bu noktada. Bu sistem içinde aslında bu anlattığım şey daha haftaya daha çok konuşacaksınız. İbn Arabi'nin mükemmelleştirdiği o ekberi ekolden bahsetmeye çalışıyorum. Evet, dolayısıyla seyri sülük dediğimiz bir dervişin manevi terbiyesinin ilerlemesi bir terk gerektirir.
Yolculuğu, manevi yolculuğu.
Padişahlığı terk etmesi lazım.
Her terk bir makamdır değil mi?
Evet. Sultan 3. Murat mektuplarında sürekli padişahlığı terk etmekten bahsediyor.
Osmanlı neslinden geldiğim için üzgünüm diyor.
Var onun.
Bu çok ilginç bir cümle.
Ben bir şeye girebilir miyim burada?
Medine Dilencisi olmak istiyor mesela.
Hem öyle diyor, hem de oğlunun halk tarafından oğluna yapılan teveccühten de çekiniyor.
Evet.
Oğlunu da kendisini rakip olarak görüyor. Bunu nasıl açıklayacağız? Ya korkuyor. Onu Manisa'ya gönderiyor malumunuz. Tabii halk çok seviyor. Hatta artık padişahım o gelsin tahta diye. Böyle bir durum da var.
Şöyle açıklayabiliriz hocam. Şimdi burada da biraz
Sizin görev aldım biraz da ben merak ettiğim için sordum.
özür dilerim. Yani şöyle bir şey var. 12 rakamı çok önemli. 12. Osmanlı Padişahı. Dolayısıyla bunun da böyle cifir ilminde Gelibolu'lu Ali de 12 imam, 12 havari, evet.
12 çok önemli. Yani 12 imam, 12 havari, 12 yıldız.
Zaten evet.
12'den vurmak
Yani 12 önemli bir metot.
İslam dünyasının kendisiyle kurtulacağını düşünüyor. Mehdi değil. İlk Kitab-ül Melamat'ı basan arkadaş Mehdi olduğunu iddia etti. Böyle bir şey yok. Sultan Murat'ın kendisini Mehdi diye ilan etmesi söz konusu değil. Ancak
Peki ama bir kıyamet teorisi yok mu o dönem?
var. Etkilenme de var. Bu aynı şey, yani burada bir mükemmel zahir ve batını kendinde toplamış bir sultan olmak istiyor aslında.
O mana aleminin sultanı olmak istemiş gibi hocam sanki.
Yok o kadar yani
Yani bu söylediklerinizden böyle bir sonuç çıkar tabii.
işte beraber yürümez işte o. 1000 yıl meselesinden 1000 yıl bir değişim yılı o şey var.
şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Kendisi açısından bakarsak seyr-i sülûk gelişimi sağlıklı. Yani her ne kadar Şeyh Şüca'da problemler varsa da 8. esmaya gelmiş. Etvar-ı Seb'a diye bir kavram vardır Halvetilerde. Etvar-ı Seba'yı tamamlıyor. Etvar-ı Hamse'ye geliyor. Yani fazladan ders almaktan bahsediyor.
Yani Sultan Murat bir anlamda daha anlaşılır bir ifadeyle, biz daha teknik konuşuyoruz ama izleyicilerimiz için en azından bir Halveti Şabani müridi gibi mi görmeliyiz?
O da toplam 12. Şeyhlik de yapıyor.
Şeyhi olarak da görün.
Mektuplarda öyle diyor hocam.
Bu önemli. Bence çok önemli.
Yani icazetname ver, yani
Dervişleri var mı?
bir iki tane sarayda bahsediyor buna dair, evet.
Allah Allah.
Bu güzel, bir ilginç, orijinal bir bilgi. Benim açımdan çok orijinal bir bilgi.
Şimdi bu arada az önce onu söylüyordum. Neden bir derviş padişah dedik? Tek. Çünkü sadece bir silsilede bir Osmanlı padişahı ilk defa bir tarikat erbabı olarak gösteriliyor.
O önemli. Hangi silsile bu?
Evet, 19. yüzyılda yazılmış bir silsilenamede bulduk. Semih Hoca'ya buradan teşekkür ediyorum. Onun sayesinde Ceyhan hocamıza.
Ceyhan'a mı?
Evet. İsmi bir saniye.
Semih Hoca'yı inşallah bir gün burada ağırlarım. Yani çok değerli, tasavvufa dair çok önemli çalışmaları var.
Evet, evet. Şu an Tabipzade'nin Silsilename-i Sufiye adlı eserinde çok ilginç Şeyh Şüca'dan halifesi olarak Sultan 3.
Tabipzade'nin silsilesinde.
Murat'ı gösteriyor. Bu çok orijinal bir şey.
Bu orijinal kesinlikle. Yani en azından geç tarihli bir silsilenamenin içerisine girmiş olması, bir padişahın girmiş olması
Geç dönemi olması daha önemli değil mi
Peki hilafet
tabii
hocam?
icazeti var mı?
Var.
Hilafet.
silsilede yer aldığına göre olması lazım.
Var.
Bir yerde okudum. Araştırıcının adını vermeyeyim şimdi. O bir defa müritliğe kabul etmiyor Şeyh Şüca onu. O dediğiniz örneği de bakar ya.
Rüyasında sonra pirini görüyor. Piri kabul etmesini söylüyor. Yani Kitab-ı Melamat'ta öyle yazıyor.
Yani
Şimdi bunlar tabii ama şimdi 3. Murat hakkında bu gelişimi takip edebiliyoruz.
biraz temkinli.
Şeyh Şüca ile arası soğudu dedik. Sonra Şeyh Şüca vefat ediyor öyle veya böyle bir şekilde. Sultan 3. Murat arayışına devam ediyor.
Ve yolu Celvetiler'de mi bulacak bu sefer?
Başka bir şeyh, hayır, Kırımlı Tatar Şeyh İbrahim Efendi.
Kırımı.
Hangi tarikat?
O da Halveti.
Küçük Ayasofya.
Aziz Mahmud Hüdayi'nin ilk şeyhi Nurettin Zade Hazretleri'nin dervişi o da. O da çok etkili bir şeyh. Bu arada Şeyh Şüca'nın tamamen farklı bir profil çiziyor. Mesela bir Yeniçeri ayaklanması oluyor Topkapı'da. Kaldırım taşlarını falan söküyorlar. Orada Kırımlı Tatar Şeyh İbrahim'in araya girip halkı yatıştırdığı, o Kırım bölgesinde de çok hayırlı faaliyetleri olduğu söyleniyor. Bu konuyla ilgili güzel çalışma yapanlar var. Mesela Sultan 3. Murat'ın isteği üzerine o da vakatını yazmış. Eserinde Sultan 3. Murat'ı, bunun altını çizerek söylüyorum, Ehl-i Sünnet'in son hamisi olarak gösteriyor bu Şeyh Efendi.
Bu önemli. Yani tasavvuf erbabının bir Osmanlı padişahına bakışı açısından önemli, yorumlaması açısından önemli, sultanın genel anlamda tasavvuf silsilesi içerisinde ama daha özelde halvetiler arasında anladığım kadarıyla bu kadar itibar görmesi önemli. Yani şöyle düşünün hocam bunu. Şimdi ben devlet tarikat ilişkilerine öyle ya da böyle ilgileniyorum. Şimdi tarikatlar menakıplarını ve literatürlerini oluştururken biraz kendi zaviyelerinden meseleyi bakmayı seviyorlar. Yani düşünün şimdi koskoca 36 tane bir 600 yıllık bir devlet var. 36 tane Osmanlı padişahı var. Hiçbir padişahı tam anlamıyla bir tarikatın içerisine yerleştiremiyorsunuz ama sonra halveti gelenek geliyor ve bir Osmanlı padişahını kendi dervişlerinden birisi gibi gösteriyor. Dolayısıyla halveti literatürü için bu muhteşem bir prestij eseri.
Ne tabii.
Aslında bunun da siyasi bir arka planı var. Oraya da bir pencere açalım.
Buyurun.
Şöyle, Safevi mücadelesiyle ilişkisi var. Halvetiliğin bu kadar çok desteklenmesinin hocam.
Şöyle, çünkü
Halvetiler Osmanlı'nın o yüzyılının parlayan yüzyılı olacak. Yani parlayan yıldızı olacaklar. Çünkü bir süre sonra yani sultanın torununun çocukları değil zamanında ya da kendi torunu zamanında belki başlayan bir Kadızadeli hareketi var. Ve bu Kadızadeli hareketi Osmanlı entelektüel dünyasını, mistik dünyasını ciddi anlamda etkiliyor, değişime uğratıyor. Ve bu grupla ciddi anlamda çok sayıda tarikat olmasına rağmen en ciddi mücadeleyi verenler yine Halvetiler.
Elbette.
Halvetilerin Sivasiler kolu ama sonuç itibarıyla o tasavvufun duruşunu ya da kimliğini, Osmanlı bağlamında kimliğini koruyan ve savunan yine Halvetiler oluyor. Dolayısıyla o yüzyıla biraz abartılı bir ifadeyle belki Halveti yüzyılı diyebiliriz. Yani Osmanlı tarihi açısından baktığımızda.
daha geriye gitmek istiyorum ben ama Halvetiliğin daha erken etkileri var. Şöyle ki bir kere Halvetiye ile Safeviye kardeş tarikat şeyi olarak, sakın aman burada bir nokta koyayım yanlış anlaşılmasın.
Hocam Bayramiler öyle. Ben daha çalıştığım bir konuyu söyleyeyim. Somuncu Baba, Alaaddin Erdebili'nin talebesi.
Halvetiye de öyle.
Yani bizim bildiğimiz meşhur Bayrami tarikatı zaten Şah İsmail'in büyük dedesinden icazetli bir tarikat. Meşhur Alaaddin Erdebili, Somuncu Baba'nın şeyhiydi. Somuncu Baba Hacı Bayram'ın, Hacı Bayram Akşemseddin'in.
Ya ama o zaman sünnet, ehli sünnet onlar tabii.
Tabii tabii ehli sünnet ama sonuçta bu kaynak Erdebil, biz biraz bunu hem Osmanlı'nın son dönemindeki, yani son dönemindeki derken Şah İsmail ve Yavuz dönemindeki siyasi çatışmaların hem de ondan sonra uzanan, gelişen ve bugüne kadar etkileri olan işte bu Şii-Sünni çatışmasının arkasına mahkum ediyoruz ama Erdebil Ocağı güçlü bir Sufi ocağıdır.
Onlar. Tabii tabii. Sonuç.
Yani
Ehli sünnet, evet.
Tabii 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 tabii.
siyasileşmeden önce Orta Doğu'yu çok ciddi besleyen bir,
Ehli sünnet itikadı var.
Safiyüddin Erdebili.
Yani yozlaşma yok. Yani
yani Şeyh Cüneyt öncesi ehli Sünni bir tarikat zaten.
tabii Safiyyettin Erdebili Hazretleri yani bizim Anadolu'daki Sufilere benziyor.
Tabii tabii.
İşte o hem İran'ı hem Irak'ı hem Azerbaycan sahasını hem Anadolu sahasını çok beslemiş bir tarikattır Erdebil Ocağı. Önemli bir ocaktır.
Evet.
Evet.
Yani şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Halvetilerin 2. Beyazıt döneminden itibaren Anadolu Türkmenlerinin Safevi tehlikesine karşı etkisi altına girmemesi için Halvetilerin desteklendiğini biliyoruz.
Evet.
Ayrıca Safevi Devleti kurulurken Halvetilere çok zulmediliyor. Anadolu'ya kaçan çok Halveti var. Çok öldürülen şeyh efendiler var. Daha ilgincini söyleyeyim size. Yesevi Ben Sultan 3. Murat'ın
Ha bak, bu çok önemli. İyi ki hatırlattınız. Bu benim sormak istediğim sorulardan birisi değildi ama Yesevi deyince Yeseviliğin Köprülü'nün de ana mehazı olan bir çalışma var hocam. Bu Hazini'nin Cevahirül Ebrar Min Envacil Bihar isimli kitabı. Yani Yesevilik tarihine dair yazılmış en önemli eser bu. Bunun üzerinden Ahmet Yesevi Anadolu yetkilerini biz tanımlıyoruz Köprülü'den beri.
Evet.
Bu eser Sultan Murad'a sunuluyor değil mi hocam? Yani Hazini benim bildiğim kadarıyla Sultan Murad'a getiriyor.
Hazini'den bahsedecektim, evet.
Bir Yesevi derviş Orta Asya'dan geliyor. Buyurun, ondan da bahsedelim.
Onu hatırlatacaktım. Yani Yeseviliğin, yani ben yeni öğrendim. Hazini önce 2. Selim'e gidiyor. Ondan çok ilgi görmüyor. Belki de o çok kısa saltanat var zaten. Ondan sonra Sultan 3. Murat'a gidip Yeseviliği yeniden diriltmek için memleketine gidiyor. Yani yardım istiyor. Burada Yeseviliğin izini herhalde daha sonra süremiyoruz değil mi hocam? Ben sordum 3-5 kişiye ama
Yeseviliğin izi aslına bakarsanız öncesinde de çok fazla yok, sonrasında da çok fazla yok. Ben biraz konu değişmiş gibi olacak ama Türkiye'deki Yesevilik meselesinin biraz da böyle işte o Demirel dönemindeki o işte Orta Asya ile Türkiye arasındaki köprüyü güçlendirmek için üniversitede kuruldu. Biraz fazlaca köpürtüldüğünü düşünenlerdenim açıkçası ve bu konuda eleştiri de alıyorum, onu da söyleyeyim ama yani Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya gönderdiği dervişleriyle ilgili o işte Anadolu Türklüğünü Yesevilik üzerinden şekillendirdik düşüncesi çok doğru değil. Yani vefailik biraz daha öne çıkan bir tarikat, Zeynilik daha öne çıkan bir tarikat, Halvetilik daha öne çıkan bir tarikat ama Yesevilik onlar kadar güçlü değil.
Vefailik var.
Hiç yok değil ama Yeseviliği çok öne çıkartan Köprülüydü. İşte o da Hazini'nin eserinde. Fakat şu tersine bir okuma yapalım mesela. Hazini Orta Asya'dan geliyor, Nakşilik içerisinde erimiş bir Yeseviliğin çok daha mutasip bir temsilcisi ve Anadolu'ya geldiği zaman Sultan Murad'a şöyle bir sistemi de var eserinde. Yani her yerde Yesevi dervişi olmasını hayal ediyor. Çünkü öyle bir dünyadan geliyor. Bakıyor ki Anadolu'da o kadar güçlü değil. Niye bu kadar Yesevi dervişi yok? Aslında biz böyle önemli bir tarikatız diye kendi CV'sini ortaya koymak için <laughs> ortaya koyduğu bir eser. Dolayısıyla o ünik yani bir şahsiyet, yani özel bir şahsiyet Hazini. İstanbul'a muhtemelen duymuş gelmiş. Her programda ısrarla vurguluyorum. Bugün bir kez daha söylemek durumundayım. Biz Hac meselesini göz ardı etmememiz lazım. Yani bu bağlamda peş peşe çalışmaların yapılması gerekiyor. Çünkü bilginin toplanma ve dağılma noktası hac hocam. Yani İslam dünyasının çok muhtelif yerlerinden, Endülüs'ten de Müslümanlar, Afrika'dan da, Hindistan'dan da, Orta Asya'dan da, İstanbul'dan da kalkıyorlar.
Haç tabii, haç tabii. Çok çok.
Gidiyorlar hacca ve burada uzunca bir zaman geçiriyorlar. Birkaç yıl sürüyor. Şimdiki gibi işte 15-20 günde gidip geldiğiniz bir şey değil. Ve muazzam bir bilgi akışı var. Yani Orta Asya'dan maceraperest bir sufi, diyelim ki Hazini çıkıyor, hacca geliyor. <clears throat> İbn Batuta örneği bu noktada çok önemli. Yani çocukken çıktığı bir Tanca'dan neredeyse 50 yaşının üzerindeyken geri dönüyor.
Ya ya.
Kendisini buna adayan sufiler var. Yani hani siz daha iyi bilirsiniz. Alemi tezahür etmek diye bir şey vardır ya. Yani görmek için geziyor. Tanınmak için geziyor. Anlamak için geziyor. Belki Hazini de böyle. Yani muhtemelen o hacda Osmanlı dünyasında işte o Sufilere karşı Sultan Murad'ın tavrını duydu, yaklaşımını duydu. Bir de dünya imajı açısından baktığınızda muhteşem bir Osmanlı var. Ve diyor ki yani ben gideyim, sultana bir de ben görüneyim. <laughs> Yani o başkentinde yani bakalım durum nedir? Bunu seviyor Sufiler açıkçası. Yani bunun etkisi olabilir diye düşünüyorum.
Güzel bir detay bu.